Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda birden fazla noktaya tek bir cihazla nasıl internet hizmeti sağlayabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir cihazımız bu. Bunların hepsini ben wi.com.tr'nin sitesinden inceliyorum şu an. Çünkü ben bu cihazları aldım, kurulumlarını yaptım. Şu anda devreye alma aşamasındayız. Bir tanesini devreye aldık. Point to point çalışan sistemler olduğu gibi point to multipoint'te çalışanlar var. Bu cihazımızı biz merkez noktaya konumlandırıp bu cihazımızı ise client noktalara konumlandırdık. Bu aparatı ise şurada montaj aparatı. Daha rahat hareket ettirmek, daha rahat açıları sağlayabilmek için aldık. Aslında eğer dikeyde bir açı yaptırmayacaksınız, yatayda sadece yatayda açılar yaptıracaksanız bu aparatı da ekstradan almanıza gerek yok. Fakat oldukça bizim işimizi kolaylaştırdığı için de biz bu aparatı aldık. Şimdi gelelim ilk ürünümüzü incelemeye. Bu ürün 90 derece yatayda bir açısı var. Layer 4 lisanslı. Şu bakın özel kodu Wii'nin sitesinden alacaksanız U531. Buna benzeyen bir sürü cihaz var. Bunların hepsi aynı özellikle cihazlar değil. Aralarında farklılıklar var. 5 kilometreye kadar menzili var. Bakın yaklaşık 5 kilometrede 266 megabit size hız sağlıyor eğer lokalde çalıştıracaksanız. Burada diğer teknik özelliklerine ulaşmak mümkün. Ben genel bir bilgilendirme yapacağım. Zaten bunun kutu açılımını ve incelemesini yapmıştım kanalda. 30 dakikalık 20 dakikalık videolar var. Birinci cihazımız bu. Bunu merkez noktaya koyuyorsunuz. Yani internet hizmetinizin olduğu binaya. Diğer cihazımız ise bu. Bunu da internet hizmetini göndereceğiniz noktaya koyuyorsunuz. Yani alıcı zaten bu cihaz. 23 derece bir açısı var. Layer 3 lisansına sahip. 802.11 N standartında. Yani merkezdeki cihazımız aslında epey bir güçlü şu cihaz. Bu cihaz bize sağlamış olduğu hız 5 GHz'de 867 megabit. Fakat bu cihaz alıcı olarak o hızlara çıkamamakta. 300 megabit'e kadar çıkabilmekte. Yani karşılıklı olarak bu cihazın daha yüksek hızlar elde etmek istiyorsanız bu cihazın karşısında bunun daha gelişmiş cihazları var. Onlara bakabilirsiniz. Veya direkt şu numaradan ulaşıp cihaz önerisinde bulunmalarını isteyebilirsiniz. Cihazları alırken kurulumlarını yaptırabilirsiniz. Oradan size hazır gelmelerini sağlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir projeniz vardır. Bu cihazı merkeze koyacaksınızdır. Şu cihazdan da 3 tane farklı ya da 4 tane farklı alıcı noktadadır. Açıları ve kod yükseklikleri kurtarıyorsa. Bunları ayarladıktan sonra hepsini direkt şey diyebilirsiniz. Yani şu merkez cihaza şu client cihazdan 4 tane bağlanacak deyip IP adreslerini verirsiniz. İstediğiniz IP adreslerini söylersiniz. Şu ürüne de bakalım neymiş. İstediğiniz IP adreslerini söyleyip hazırlamasını sağlayabilirsiniz. Şurada merkez koruma cihazmış. Yağmurdan, güneşten vesaire etkilerden koruyormuş. Bunu da alabilirsiniz yanında. Bu da güzel bir cihaza benziyor. Çünkü bu yağmurdan, sudan yavaş yavaş aşınıyor. Aşınmayı engellemek için bu tarz koruyucu Şeylerde alabilirsiniz. Aparatlarda kullanabilirsiniz. Şöyle kablonun geçeceği güzergah varmış. Bunda koruyucu herhangi bir cihaz yok. Bunlar kolay kolay aşınmıyor sanırım. Çünkü sahada çok rastlıyorum. Şunu sahaya koyduk. İlerleyen zamanda hani bununla ilgili olumsuz bir durum olursa onları da sizlerle paylaşırız. Bunların yine farklı seviyede olan cihazları var. Onları da kullanabilirsiniz. Daha önce şunlardan kullanıp point to point haberleştirmiştik. Yani şöyle söyleyeyim. Hatta bir geri yapalım. Eğer point to point noktada haberleşeceksiniz. Yani bir not defterini açacaktım. Yanlış oldu. Yani bir noktada alıcı, dört noktada verici, pardon, bir noktada verici cihaz, yani master verici diyelim olacaksa 4 tane de bir adet diyelim. 4 tane, bir tane master verici, 4 tane de slave yani eşittir alıcı cihaz olacaksa ve buradaki hızlarınız çok yüksek olmayacaksa, atıyorum her 4 tane cihaza da 4 tane kamera bağlayacaksanız 2 megapikselden 2 megapiksel ortalama hani 1 2 saniyede 4 megabit veri aktarsa 4'ten 16 yapar. Her noktaya 4 kamera koyduğunuzu düşünün. 16 çarpı 4 64 yapar. Muhtemelen bu cihazlar sizin işinizi görecektir. Biz her master cihaza şunun gibi 3 tane slave cihaz bağlanacak şekilde düşündük. Tabi slave cihazları daha yüksek hızlı destekleyen cihazlar alırsanız fiyatı artacaktır ve yüksek hızlar alacaksınızdır. Bu master cihazın vermiş olduğu 866 megabitti. Daha şöyle bakalım tekrardan. 867 megabit. O yüzden bu slave cihazın yükseltebilirsiniz. Tabi 5 kilometreye kadar point to point veya multipoint çalışan bir cihaz. Aynı zamanda şu cihazlar da var. Daha önce proje yapmıştık. Bazıları yasaklanmış frekansından ötürü Türkiye'de. BTK tarafından lisanstan yasaklandı. Lisans probleminden dolayı. Bu arada sadece yurt dışına satış yapılmaktaymış cihaz. Çünkü hani Türkiye'de frekansından dolayı yasaklanan bir cihazdı. Bu da yine 5 kilometreye kadar yüksek hızla veri transferi yapabileceğiniz bir cihazdı. Point to point olarak çalışan bir cihaz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sizin projenize göre değişir. Ben hani benim noktam Point to multipoint şeklinde çalışacağı için o yüzden bunları tercih ettim. Point to point çalışacak cihazlarınız varsa yine bunun kendi sayfasına gelip doğrudan point to point çalışan cihazları araştırabilirsiniz. Ubiquiti ürünleri de var. Bakın şöyle. Ubiquiti ürünlerinde de hani iki tane cihaz alıp doğrudan haberleştirebilirsiniz. Bir de kaç megabit veri transferi olacak. Karşı tarafta ne çalışacaksa onu belirleyin. Yani verici noktadan alıcı noktaya haberleştiriyorsunuz. Karşıdaki slave noktada kaç tane cihaz çalışacak, kaç megabit hıza kadar çıkılacak. Bunları belirledikten sonra alım yapın. Çünkü burada da bir transfer hızı var.